Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar tekrardan bizim damdayız. Bakın burada ne getirdim. Bak kutumuzda bir çift, tam var ya boylarını sizi görmeniz lazım. Bir çift ispir getirdik arkadaşlar. Bir tane de Hamid abimiz geçen hatta bir videomda söylemiştim. Adam bizim yavrumuzu tutmuştu. İstediğimize bize 100 TL kadar bir fiyat söylemişti. Bir de Hamid abimiz o adamdan bir tane sarı gümüş kuru tutmuş. Aynı kendisine benziyor zaten arkadaşlar. <laughs> O sarı gümüş kuru tutmuş. Direkt makası vurmuş. Bana yolladı onu da arkadaşlar. Geçen işte o videoda öyle söylediğimiz görmüş. Zaten o da ona denk gelmiş. Yakalamış. Kıcıklığına Mustafa sen de kıcıklığını zaten verirsin diye bize göndermiş. O da erkek bir sarı gümüş kuyruk. Kuyruk falan düz ama aksine biz arkadaşlar bize bir tane sarı gümüş kuyruk vardı. O sarı gümüş kurumuzu sattık dişi diye, erkek bunu ayarlayamadık ama bizki biraz kanatları falan bozaktı ama kuyruğu biraz kuyruk gibiydi. Biz de aksine onu sattık. Bu gelen de sarı gümüş kuyruk erkek arkadaşlar. Sarı gümüş kuyruk değil de kuyruk düz arkadaşlar. Hem size onu göstereceğim. Bizim Hamid abimizin bize gönderdiği. Buradan da çok teşekkür ederim kendisine. Hem o güvercini size göstereceğim. Bir de şu getirdiğimiz ispirleri size göstereceğim. İspirleri de arkadaşlar satın almadık. Bir tane çok sevdiğim abimiz var. O da bize gönderdi. Aslında biz yanına uğramıştık. Mülemasları aldığımız yerden getirdik bunları da arkadaşlar. Dedi ki götür yavrusunu al dedi. Alabildiğin kadar sen yavru falan alabiliyorsun dedi. Götür yavrusunu al, alabildiğin kadar al. Sonra işini de gördükten sonra bize getirirsin. Hem o ispirleri size göstereceğim hem de bak kümesimiz de hemen arkamızda. Bitmek üzere, sadece bir tanesinin kapısı kaldı arkadaşlar. Hatta iki çiftimize bıraktık. Yavrulatmaya falan başladı burada. Bugün bıraktım. Hatta o kapının biri de bugün bitti. Hem onları size göstereceğiz hem de dedim şu getirdiğimiz ispiri hem de o hain adamın <laughs> sarı gümüş kurunu size göstermiş olayım arkadaşlar. Hemen size göstermeye başlayalım. Arkadaşlar bak burayı şu şekilde yaptım. Geçen yaptığımızda kapılar eksikti. Tek bir tarafı yapmıştık. Aynı bir çift Hollanda'mızı falan bırakmıştık. Yukarıdan eğim falan verememiştik. Su bu sefer de içeriye falan damlıyordu. Tahtalar falan eder etmişti. Biz birkaç gündür böyle bununla uğraşıyoruz. Şu kapının bir tanesi de daha yeni bitti arkadaşlar. Şu ikinci olan. Sadece bu üçüncünün ise kapısı kaldı arkadaşlar. Bir de burada da tek bir yer boş bir yer kaldı. Orayı da belki sonradan yaparsam bilmiyorum. Bir tane daha mahzen şu boşlukta kapısını da yaparsam bilmiyorum. Bak şuraya neyleri koyduk hemen. Şöyle bir yakından göstereyim sizlere. Bak şu tarafı şöyle sürgülü yaptık. Bak buraya bir çift Hollanda'mızı koyduk. Şu şekilde kapattık arkadaşlar. Şöyle bölmemizi yaptık. Altı ise aynı şekilde şöyle yaptık. Baltan su mu geçmesin diye. Buraların şimdilik bir eksiği arkadaşlar.
Suluklar yemlikleri kaldı. Şuraya küçük suluklar yemlik alacağım. Bunları yani haftada bir sefer falan dışarıya bırakmış olacağız arkadaşlar. Sürekli bunlar içeride falan kalacaklar. Ama yerleri muhteşem oldu arkadaşlar. Vallahi şu diğer çiftli yerimden daha güzeller bunlar. Hem başka kuşlar bunlar çiftleştiği sırada başka üzerine çıktığı sıra diğer kuşlar gelip vurmamış olur arkadaşlar. O yüzden hepsinin şöyle ayrı ayrı tel örgülerle kapattım bak fark ediyorsanız. Diğer taraf ise bak şöyle kapısını da zaten şöyle yaptık mı? Diğer tarafı da bak yeni yaptık. Bak bu kısmı da aynı şekilde şöyle yaptık. Ama var ya <laughs> bir yuvala hiç bu kadar uğraşmamıştım arkadaşlar. Çok basit duruyor ama çok da eziyetli oldu gerçekten. Şu orta ayarını bir türlü zorla denk getirebildik. Ortayı var ya, hatta bak şu tarafı daha da düzeltemedim. Bir kısmı az bir şey yamuk kaldı. Bak şu şekilde böldük. Bak burayın da aynı tel örgüsünü çektik. Buradan ayrı böldük tel örgüyü. Buradan ise aynı tekrardan ayrı böldük. Bu tarafı da aynı şekilde yaptık. Sadece kapısı eksik kaldı. Onu da zaten ya bugün yaparım. Bugün yorulduk da yarın yaparız. Ya yarın ya da öbür gün zaten yaparız. Şu şekilde de aynı şekilde de şurayı da kapattık. Şuraya da şöyle bir fikir aklıma geldi. Şurayı bak şöyle tam pacaya kadar yaparsam, öyle de bölersem yukarıdaki o tuttuğumuz kuşları koymak için yer yapmıştım ya arkadaşlar. Dam karabalığı oluyor. Dedim belki burayı da yaparsam tuttuklarımızı içine atmak için sonra biriktirip zaten 10-15 tane oldu mu biz zaten götürüp satıyoruz onlara. Yemimizi falan, ihtiyaçlarımızı falan almaya karşılıyoruz. Burayı şu şekilde yaptım. Sizce de mantıklı olur mu olmaz mı? Şu alana en baş sıraya Hollandaları koymak istedim. Şimdi şu ikinciye ispirleri koyacağız. Şu diğer alt kısmı ise bizim yukarıda bir tane ağımız var arkadaşlar. Şimdi yukarıya çıktım zaten onu da size göstereceğim. O ağımız da dişi, çok da güzel. Ona göre de bir tane de erkek ayarlarsak dördüncü yere de ağımıza koyacağız. Geriye kalan şu iki yere nasıl bir çütlüler getirelim. Bir de sizlerden de tavsiye falan almak istedim. Hangi tarz çütlüler bizim damımıza yakışır? İki çüt de sizin fikirlerinizi alarak onları getirmeye çalışacağım arkadaşlar. En çok hangi çütlü yorumlarda gelirse onu alıp burada yavrulatmaya çalışacağız arkadaşlar. Aklınıza gelen en sevdiğiniz çütlü varsa arkadaşlar yoruma yazarsanız sevinirim. Bak şu iki yere. Ama altı çütlülük çok güzel oldu. Gerçekten. Bak şurada yapsam güzel olur da bu sefer çok güvercin sayımı çok olmuş oluyor arkadaşlar. Bir 6 tane ile başlayalım da. Şimdilik 3 çütlümüz hazır. Bir dağımızı sayalım buna çünkü bir tane erkek alacağız. 4 çütlümüz hazır. Sadece 2 çütlümüz yoktur arkadaşlar. Buraya diğer getireceğim 2 çütlüler arkadaşlar isimlerini sizler yoruma yazarsanız sevinirim. Sizin en çok istediğiniz çütlü hangisi olursa onu getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi hemen ben size ispirlerimizi gösterelim.
Bak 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 bak. Önce şu aradan bir gösterelim. Bak. İspir. Bak ikisi de yan yana arkadaşlar. Ay ispirlerimiz bunlar. Bak bunlar bize emanet olarak geldi arkadaşlar. Şu boya baksanıza. İki pirket var mı lan bu? Aynen dur da şurada pirketin zaten yeri belli. Şurada bir ölçelim hele boyuna kadar gelecek. Bu beyaz takımı olan arkadaşlar erkek, diğeri ise dişi. Bunlar zaten çütler arkadaşlar. Bunları bir bak nasıl ama. Biraz abimiz herhalde çok iyi bakamamış arkadaşlar. Biz inşallah güzel bir şekilde bakacağız. Bunların vitaminlerini falan zaten vermiş olacağız. Bakalım inşallah güzel güzel yavrular almaya çalışırız. Bak bizim Hollanda'mız da hemen ötmeye başladı. Baba ya. Hemen yerlerine de geçtiler aslında. <laughs> Sizce nasıl arkadaşlar ispirler? Vallahi ben beğendim. Yalan iyi değil. Sadece dişi biraz sanki örselenmiş gibi. Bak. Şu diğerine geldi ya, nasıl ötmeye başladı hemen. Erkek çok güzel arkadaşlar. Dişi de biraz yıpranmış gibi sadece. Ama biz de zaten baktı mı bunu güzel bir şekilde güzel bir şekilde bakımını falan yapacağız. O zaman şaşıracaksınız yani. Bak bak ispirimize bak. Bu 1,5 pirket boyunda var herhalde. Dişi mi uzun erkek mi uzun lan? Dur dur ikisini de ayrı ayrı bir ölçelim biz. Aha elvan elvan diyordunuz arkadaşlar. Elvanları düzmeye başladık. En sonu beni elvana bulaştırdınız. Bakalım hayatta hakkımızda hayırlısı nasıl olacak. Bak Hollandalarımız bir çiftimiz hemen burada. Çüt oldular. Bak sarılar da zaten yukarıda çüt oldular. Şimdi 3 tane çütümüz hazır. Bakalım diğer çütlerimiz de nasıl olacak. Bir tane de ilk işimiz hemen kır dişimize, ağ dişimize var ya arkadaşlar. Bir tane hemen gidip ona göre bir tane bomba gibi bir tane erkeği ayıracağız. Arkadaşlar direkt zaten hazır çütlüler bunlar. Beğendiniz mi?
Eğer beğendiyseniz bir abone olmayı ve bir like yapmayı kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Bakalım bir de bunların yavruları nasıl olacak ya. Renkli yavruları, renkli bu zamana da hiç yavrulatmadım. Sadece bir ara eskiden daha hiç video falan çekmeyeceğim arkadaşlar. Çahçilleri yavrulatıyorduk biz. Bir yaklaşık 7-80 çahçillerimizi elvan kuş yavrulatmak gerçekten zor diyorlar. Bir de biz deneyelim, bir de bakalım görelim. Biz postalarda biraz daha tecrübe kazandık. Bakalım bir de renklilerde, elvanlarda kazanabilecek miyiz? Bak erkeğin rengi arkadaşlar biraz daha döşü parlak. Bak döşünün tam ön tarafını biraz göstereyim. Bak, heh. Bak döşünün kesmesi falan daha güzel. Dişi ise boyu sanki biraz daha uzun da dediğim gibi biraz yıpranmış sadece. Dişiye de takım takmışlar. <laughs> Biraz daha boyları uzun diye boş duruyor da diye mi takmışlar bilmiyorum. Biz de zaten eğer şunu dişiyi de bir toparlarsak ondan sonra da yavruya bırakacağız. Bakalım o zaman da ne gibi bir yavrular alacağız. Zaten İsbirfilo inşallah kendileri gibi de güzel şeyler gezsek ispirler verir. Bu normalde şey ispirlerden bu yıl şansı mı var ne var bilmiyorum. Yukarıda zaten bir tane daha ispirimiz var bizim. Bak. Ama gerçekten erkek dişiden daha güzel. Bizim yukarıdaki ispirin ise arkadaşlar kafası biraz daha toparlak. Bunlar gibi sıyrık değil. Bak bunların kafasına dikkat ettiyseniz kafaları biraz daha sıyrık. Bizimkisi ise damdaki uçuracağımız, kendimizi uçuracağımız ispir ise biraz toparlak kafası. Şu dişini de biraz bakımını falan yapalım. Şuna da bir aşı yapalım. Bakalım nasıl olacak. Şuraya da bir tane kaçak güvercin olmuş arkadaşlar ama boş ver. Yavrularımız ne durumda? İki tane reisimizi görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bak yavrularımız ise burada. Bak şunun bir tanesi daha döşügüllü arkadaşlar. Geçen bunları hatta TikTok hesabımdan paylaşmıştım. Daha ufakladı, şimdi biraz daha toparladılar. Şu milamanslarımız tekrardan doğurdu. Yumurtasına kaydırmıştık arkadaşlar. O milamans yavrumuz ise çıktı. Yeni getirdiğimiz milamanslar doğurdu arkadaşlar. Onlar da doğurdu. Sizce nasıl oldu arkadaşlar buraya? Kesinlikle yorumlarınızı istiyorum. Ben çok beğendim. Bir de bak şu damımızın duvarı bak mavi ya. Bir tane sprey boya alacağım. Şu yaptığım kapılar var ya, kapıların ön tarafını da aynı şekilde maviye boyayacağım. Çok güzel bir görüntü alacağını zaten hissediyorum. Yarın da şu kapımızı yapalım. Muhteşem bir şekilde, güzel bir şekilde olur yani. Tam bitmiş olur.
İspirlerimizi size gösterdik. Yeni yaptığımız kümesimizi de sizlere gösterdik arkadaşlar. Umarım, vallahi ben çok emek verdim. Verdiğim emeğe de bence değdi. İnşallah sizler de video izlerken beğenmişsinizdir zaten. Vallahi çok emek verdim. Şu kümes de var ya, bak şuradaki kümes de bunun kadar ilgilenmedim. Bunu var ya çok detaylı bir şekilde yaptım. Çünkü Hüseyin abimizin damında görmüştüm. Çok beğenmiştim. Dedim bize bir yapalım da şu bu alan zaten hoşuma gitmişti. Bu alana şöyle yaptık. Şuraya bir de arkadaşlar su falan birikiyordu. Şurada ben burada normalde birikiyordu, harç yapmıştım burayı. Şurayı bak şuraya kadar harçtı, bak suyun hizasını görüyorsunuz mu? O harcı kaldırdım. Şimdi su bu tarafta tam birikmiyor. Kapının ağzına kadar gelmiyor yani. Bak şu taraftan bak su buradan hemen akıp gidiyor. Eğer biraz daha birikirse biraz daha kırarız. Zaten şu kısa mesafeden gider zaten su. O olayımızı da çözdük. Şimdi şunun üzerine bir tane daha çadır attım mı tam kafamız rahat eder. Bir damla su düşmez. Sadece şuradan su düşerken tam bu kısmı biraz yaş ediyor. Bak o da şu çividen dolayı. Şimdi üstüne bir tane de zaten çivisiz attım mı onun dışında hiçbir sıkıntısı olmaz. Vallahi çok emek veriyoruz. İnşallah bu emeklerin karşılığında kısa bir zaman içerisinde alacağız. Siz de tabii ki arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bir like yapmayı kesin unutmayalım. Şimdi hemen üst dama çıkalım. Size o adamdan, Hamid abimizden bize gelen sarı gümüş kuruğu size hemen göstereyim arkadaşlar. Şimdi üst damımıza geldik. Bak sarı gümüş kuyruk hemen burada. Size şu şekilde şöyle göstereyim. Bu bizim yavrumuzu tutan adamın güvercini. Kafası biraz kıcık arkadaşlar. Ama bu güvercini o adamın erkek güvercin kıçıklığına ben bu güvercini uçuracağım. Sarı dönek dişimize çüt edip onun ardından onu bırakacağım zaten. Hamid abimiz de diye kırpmış. Dedi al uçur diye. Bak. Elvanlar düzmeye başladık ya arkadaşlar. Yavaş yavaş gelmeye başladı. Bir bakalım kuyruk kapağı falan da var mı? Bir de elimizden şöyle gösterelim hemen yakından, biraz daha yakından. Bunu şu sarı dönek gülümüze çüt edip ardından bırakacağız arkadaşlar. Peşinden bırakacağız. Bakalım o zaman da nasıl olacak. Bak. Kuyruk kapağı da bozlakmış. Bak kuyruk kapağı da şöyle bozlakmış. Kuyruk sayısı da şöyle az bir şey zaten. Şu beyaz çiçeğimiz ise arkadaşlar geçenlerde bu kayboldu. Gerçekten bu güvercini aradım. Birkaç abimizi falan aradım. Tam arkamızdaki abimiz tutmuş. O da benim olduğunu zaten fark etmemiş. Bu da zaten yeni yeni uçuyordu. Zaten bir haftalık bir uçmuşluğu vardı. O da hiç görmemiş bende olduğunu. Makası vurmuştu. Gene de gönderdi güvercinimizi. Bak. Dışı gülümüz de nasıl? Devşelimiz orada. İstanbullu güvercinimiz orada.
Gel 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 gel. Heh. Bak bizim ağamız da geldi arkadaşlar. Bizim ağamız da bu. Buna göre bir tane erkek ayarlarsak arkadaşlar bunu da yavruya vuracağız zaten. Geçen sene bunu bir tane kırmızı alacağımız da çut olmuştu. Çok değişik ufak bir yavru vermişti. Çok cinsti. O yüzden dedim bir tane ağ ayarlayalım da zaten piyasada çok ağ yoktur. Belli uçuran. Tam zaten bunlar da elvan güvercin asıl bunlar yani. Bak bu ispir. Şöyle göğüm şu gezleri filan. Arkadaşlar bakın bak şimdi ispirin boyunu ölçeceğiz. Vallahi merak ettim. Biraz kutunun dışında elimize falan bayağı bir büyük duruyor. Pirketten ölçeceğimi size söyledim. Bir boyunu ölçelim de bir bakalım. Hem erkeği ölçeceğim hem de dişi. Bu erkek arkadaşlar. Dur lan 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 lan. Dur. Dur sakin ol. Bak şöyle göstereyim. Az dik dur. Heh. Bak şöyle hemen göstereyim. Bir pirketten arkadaşlar biraz uzun. Bak bir santim kadar biraz uzun. Bak bir pirketten arkadaşlar biraz uzun. Tam dik durmuyor. Pirketin yanında tam dursaydı. Bir pirketin üstünde arkadaşlar boyu. Bak bu da dişi. Dur sakin ol, sakin ol. Dur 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 dur. Sakin ol hayvan. İkisinin de boyu hemen hemen aynı arkadaşlar. Bak fark ettiyseniz. İnşallah yavrular daha güzel olur. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bir like yapmayı kesin unutmayalım. Bak sizler için elvan güvercinler falan dizmeye başladım. Hem videolarımız renkli güzel olsun diye. Hep herkes postayı sevmiyor. Onu fark ettim yorumlarda. Ama o arkadaşlarımız için de ise elvan dizmeye falan başladık. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Eğer tekrardan söylüyorum videolarımızı beğendiyseniz abone olmayı ve bir like yapmayı kesin unutmayalım. Hadi hoşçakalın, kendinize iyi bakın.